Keşfedelim. bin kırk bin iki yüz doksan dokuz yılları arasında meydana gelen önemli askeri gelişmeler hakkında verilen formun bildiklerim ve merak ettiklerim bölümlerini doldurunuz. Dandanakan Savaşı. Bildiklerim. Büyük Selçuklular Gaznelileri yendi. Bu zaferden sonra Selçuklu Devleti resmen kuruldu. Merak ettiklerim. Bu savaş neden önemliydi? Gazneliler neden yenildi? Pasinler Savaşı. Bildiklerim. Selçuklular Bizans'a karşı savaştı. Kazanan Selçuklular oldu. Merak ettiklerim. Bu savaş Malazgirt için bir hazırlık mıydı? Sonuçları neler oldu? Malazgirt Savaşı. Bildiklerim. Alparslan Bizans'ı yendi. Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Merak ettiklerim. Bizans nasıl bu kadar kolay yenildi? Sonrasında ne değişti? Miryokefalon Savaşı. Bildiklerim. Anadolu Selçuklu Devleti Bizans'a karşı zafer kazandı. Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşti. Merak ettiklerim. Bizans bu savaştan sonra ne yaptı? Bu savaş neden son darbe sayılıyor? Haçlı Seferleri. Bildiklerim. Avrupalılar Kudüs'ü almak için Müslüman topraklarına saldırdı. Türkler ve Müslümanlarla savaştılar. Merak ettiklerim. Neden bu kadar çok sefer yapıldı? Türkler her seferde ne yaptı? Savunmada mı kaldı yoksa saldırı mı yaptı? Hittin Muharebesi ve Kudüs'ün fethi. Bildiklerim. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü Haçlılardan geri aldı. Müslümanlar sevindi. Merak ettiklerim. Kudüs'ü geri almak neden bu kadar önemliydi? Haçlılar ne tepki verdi? Köse Dağı Savaşı. Bildiklerim. Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında oldu. Selçuklular savaşı kaybetti. Merak ettiklerim. Selçuklular neden bu kadar kolay yenildi? Moğollar kimdi ve neden saldırdılar? Öğrenelim. Verilen yönergeler doğrultusunda aşağıdaki etkinlikleri yapınız. bin kırk bin iki yüz doksan dokuz yılları arasında meydana gelen önemli askeri mücadelelerle ilgili metin, kaynak ve görsellerden yararlanarak soruları cevaplayınız. Selçuk Bey, Oğuzların üç ok koluna mensup Kınık boyundandı. Görseldeki Selçuk Bey'in elindeki üç oktan üç okları belindeki kılıç kınından Kınık boyunu hatırlayabilirsiniz. Oğuz, Yabgu Devleti'nin subaşılarından Dukak Bey vefat edince yerine oğlu Selçuk Bey geçti. Bir süre sonra Yabgu ile anlaşmazlığa düşen Selçuk Bey, maiyetiyle birlikte Cend şehrine gelerek burada İslamiyet'i kabul etti.
Gazneli Devleti hükümdarı Sultan Mahmud, Selçuk Bey'in ölümünden sonra devletin başına geçen Arslan Yabgu'yu ve mahiyetini hileyle yakalatıp Kalincar Kalesi'ne hapsetti. Oğlu Kutalmış buradan kaçıp kurtulduysa da Arslan Yabgu hapiste vefat etti. bin otuz iki. Bu olaydan sonra ona bağlı Oğuzların bir kısmı dağıldı, diğerleri de Selçuk Bey'in torunları Tuğrul ile Çağrı Bey'in etrafında toplandı. Tuğrul ve Çağrı Beyler bir süre sonra amcaları İnanç Musa Yabgu ile birlikte Horasan'a geldi. Tuğrul ve Çağrı Beylerin liderliğinde Oğuzlar bin kırk yılında Gaznelilere karşı yaptıkları Dandanakan Savaşı'ndan zaferle çıkarak kendi devletlerini kurdu ve Cend şehrini başkent olarak belirledi. Bu yeni devlet Selçuk Bey'den hareketle Selçuklular ismiyle anıldı. Kaynak A. Gazneli ordusunu kötü duruma düşürmeyi başaran Selçuklu başbuğları Dandanakan Kalesi önlerinde onlarla kesin sonuçlu bir meydan savaşı yapmaya karar verip derhal harekete geçtiler. Burada üç gün devam eden ve sekiz Ramazan dört yüz otuz bir, yirmi üç Mayıs bin kırk günü sona eren savaşta birlikten mahrum, aç, susuz ve yorgun Gazneli ordusu, özellikle savaş tekniğini çok iyi bilen Çağrı Bey'in mahirane taktik ve saldırıları karşısında kesin bir yenilgiye uğratıldı. Selçuklular, Karahanlı ve Gaznelilerle yaptıkları uzun ve çetin mücadelelerin doruk noktasını teşkil eden Dandanakan zaferinden sonra Büyük Selçuklu Devleti'ni kurdular. Savaşın son günü Selçuklu Beyleri yaptıkları toplantıda Tuğrul Bey'i yeni devletin ilk sultanı ilan ettiler ve civardaki hükümdarlara fetihnameler göndererek zaferlerini bildirdiler. Dandanakan zaferi, Türk, İslam ve dünya tarihi açısından çok önemli sonuçlar doğurmuştur. Selçuklular Horasan'da bir devlet kurduktan sonra bütün Sünni İslam aleminin maddi kuvvet ve kudretinin mümessili olarak her türlü iç ve dış tehlikelere karşı Müslümanları koruma görevini üstlenmişlerdir. İncelediğiniz metin, kaynak ve görsellerden yola çıkarak öğretmeniniz rehberliğinde iki soru hazırlayıp yazınız. Bu soruları arkadaşlarınızla birlikte cevaplayınız. Birinci soru, Dandanakan Savaşı'nın Türk ve İslam tarihi açısından önemi nedir? Cevap: Dandanakan Savaşı, Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluşunu sağlamış ve Türklerin İslam dünyasında siyasi ve askeri anlamda söz sahibi olmasının önünü açmıştır.
Selçuklular bu zaferle Horasan'da bağımsız bir devlet kurmuş ve Sünni İslam dünyasının koruyucusu konumuna gelmiştir. İkinci soru. Dandanakan Savaşı'ndan sonra Selçuklu beyleri ne karar aldılar? Cevap. Savaşın ardından Selçuklu beyleri bir araya gelerek Tuğrul Bey'i Büyük Selçuklu Devleti'nin ilk sultanı ilan ettiler. Ardından civardaki hükümdarlara fetihnameler göndererek zaferlerini ve devletin kuruluşunu bildirdiler. Pasinler Savaşı ile ilgili metni ve kaynağı inceleyerek soruyu cevaplayınız. Büyük Selçuklu Devleti Dandanakan Savaşı'nda kazandığı zaferin ardından Anadolu'nun fethi için yeni akınlar düzenledi. Bu akınlar Doğu Roma İmparatorluğu'nda büyük bir rahatsızlığa neden oldu ve Türklerin üzerine öncü birlikler gönderildi. Şehzade Hasan ve arkadaşlarının Doğu Romalılar tarafından şehit edilmesi üzerine Tuğrul Bey hem Şehzade Hasan'ın intikamını almak hem de gaza yapmak amacıyla Doğu Roma üzerine yürüdü. Bu süreçte Ermeniler ve Gürcüler de Doğu Roma ordusuna askeri destek verdi. Selçuklu ordusu on sekiz Eylül bin kırk sekizde Erzurum civarındaki Pasinler Ovası'nda Rum, Ermeni, Gürcü ve Abaza kuvvetlerinden oluşan elli bin kişilik bir orduyla karşılaştı. Bu sırada Selçuklu ordusunun başında Tuğrul Bey'in üvey kardeşi İbrahim Yınal Bey ile amcasının oğlu Kutalmış bulunmaktaydı. Günümüzde Pasinler Ovası olarak bilinen yerde gerçekleşen Pasinler, Kaputru Savaşı, Selçukluların Doğu Roma İmparatorluğu ile yaptığı bilinen ilk savaş olarak tarihe geçti. Kaynak B. Savaş sonucunda Bizans ile diplomatik ilişkiler kurulmuş, Bizans İmparatoru dokuzuncu Konstantin'in barış teklifi için gönderdiği heyet kabul edilmiş ve karşılık olarak barış tekliflerini konuşmak üzere İstanbul'a heyet gönderilmiştir. İstanbul'da yapılan barış neticesinde Emeviler döneminde İstanbul'da yaptırılan ve harap bir vaziyete dönmüş olan camiyi tamir ettirilerek tekrar faaliyete geçmesi sağlanmış. Camide hutbede artık Abbasi halifesinin ve Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey'in adının okunması sağlanmış. Ayrıca Selçuklu hakimiyet sembolü olarak ok ve yay damgasının caminin mihrabına işlenmesi kararlaştırılmıştır. Yapılan anlaşmanın bu maddeleri düşünüldüğünde Selçukluların Bizans karşısında elde ettikleri askeri başarılarını siyasi ve dini kazanımlar ile de taçlandırarak büyük bir devlet olma adına önemli bir merhale kat etmişlerdir. Soru: Pasinler Savaşı Türk tarihinin seyrini nasıl etkilemiştir? Açıklayınız. Pasinler Savaşı, Selçukluların Bizans'la yaptığı ilk büyük savaştır ve Türklerin Anadolu'ya yerleşme sürecini başlatmıştır. Savaş sonunda Bizans barış istemiş, Selçuklular hem askeri zafer hem de siyasi ve dini kazanımlar elde etmiştir. Bu gelişmeler Selçukluların büyük bir devlet olma yolunda ilerlemesini sağlamıştır. Malazgirt Zaferi ile ilgili metin ve kaynaklardan yararlanarak soruları cevaplayınız. Konuyu anlamak ve soruları cevaplamak için videoyu durdurarak bu bölümü mutlaka okuyunuz. Kaynak Ç. Sultan Alp Arslan, Ahlat, Malazgirt arasında bulunan Rahve Ovası'na gelip karargahını kurdu. Sultan, imparatora gönderdiği önerisinde, ülkene geri dön, barış yapmak istersen bunu Bağdat halifesi aracılığıyla yaparız, aksi takdirde biz azim ve kararımızı içtenlikle bağlı olduğumuz Ulu Tanrı'ya bırakırız, dedi. O, Selçuklu heyetine, ben bu üstün ve kudretli duruma pek çok para ve çaba sarf ederek eriştim. Barış ancak ve ancak Selçuklu başkenti Rey'de yapılacaktır. Ben İslam ülkelerine kendi ülkem gibi hakim olmadan asla geri dönmeyeceğim. Sultan yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir Cuma günü bütün kumandan ve askerleriyle birlikte Cuma namazı kıldı ve onlara son olarak şu hitabede bulundu. Ey askerlerim ve kumandanlarım! Daha ne zamana kadar biz azınlıkta, düşman çoğunlukta olarak böyle bekleyeceğiz? Ben, Müslümanların camilerde bizler için dua etmekte oldukları bu saatlerde düşmanın üzerine atılmak istiyorum. Beni izlemek isteyenler gelsinler, istemeyenlerse serbestçe geri dönebilirler. Sultanı tam bir dikkat ve heyecanla dinleyen asker ve kumandanlar hep bir ağızdan, "Ey Sultan, biz senin kulların olarak sen ne yaparsan biz de aynı şeyi yapar ve sana yardımcı oluruz, istediğin biçimde hareket et" dediler. Bizans İmparatoru, Türklerin eskiden beri uyguladıkları bozkır savaş taktiği, gereğince savunma savaşı yapa yapa, yavaş yavaş, sanki kaçar gibi çekilmekte olan Selçuklu atlı kuvvetlerini izlemeye başladı ve bu sıralarda da oldukça ağır kayıplar verdi. Bizans ordusunun savaş düzeni bozulmaya başladı. Meydan Savaşı'nda koskoca Bizans ordusu yenilgiden kurtulamadı.
Sultan Alp Arslan, imparatora bir savaş tutsağı değil, bir konuk hükümdar muamelesi yapmıştır. Böylece Alp Arslan ile Romanos Diogenes arasında yapılan müzakereler sonunda bir barış antlaşması yapıldı. Zaferden birkaç yıl gibi çok kısa süre sonra Anadolu ve Suriye'de hakimiyetin Türklerin eline geçmesi sonucunda bütün Avrupa Bizans'ı kurtarmak amacıyla harekete geçecek ve Haçlı seferlerinin hazırlıklarına başlayacaklardır. Sizce Sultan Alp Arslan, Türklerle sürekli savaş halinde olan ve Malazgirt'te esir alınan Doğu Roma İmparatoruna neden konuk muamelesi yapmış olabilir? Açıklayınız. Sultan Alp Arslan, Doğu Roma İmparatoru Romanos Diogenes'e savaş tutsağı gibi değil de konuk muamelesi yaparak hem İslam ahlakına ve Türk töresine uygun hareket etmiştir, hem de büyük bir devlet adamı olduğunu göstermiştir. Bu tutum, düşmanı küçük düşürmeden diplomatik bir zafer elde etme anlayışını yansıtır. Ayrıca Alp Arslan bu davranışıyla Selçuklu Devleti'nin sadece askeri değil, siyasi ve ahlaki üstünlüğünü de ortaya koymuştur. Böylece hem Bizans'la barış zemini hazırlanmış hem de İslam dünyasında saygınlığı artmıştır. Bu yaklaşım, düşmana bile insanca davranılabileceğini gösteren örnek bir liderliktir. Kaynak E. Malazgirt Zaferi'nin Selçuklu ordusu tarafından kazanılmasında hiç tartışmasız bir takım etken ve amiller önem kazanmıştır. Her şeyden önce Sultan Alp Arslan'ın bizzat tatbik ettiği ve başarıyla uygulanan Turan taktiği, Bozkır Kapanı bu zafere damgasını vurmuştur. Bizans ordusundaki ücretli Uz ve Peçenek birlikleri de soydaşları olan Selçuklu ordusuna katılmalarıyla zafere katkı sunmuşlardır. Selçuklu Sultanı'nın savaşı bir cuma gününe denk getirmeyi başarması ve namazdan sonra yapmış olduğu heyecan verici konuşma pek tabidir ki muharebenin seyrini etkilemiştir. Bunun yanında Bizans ordusunun kalabalık sayısına rağmen hantal bir yapıya sahip olması, imparatorun ordu bünyesinde olup bitenlere tam manasıyla hakim olamaması ve generalleri arasında içten içe bir rekabetin mevcudiyeti gibi etkenler de Selçuklu ordusunun işini kolaylaştırmıştır. Konu hakkında başka bir tespit daha yapacak olursak, Bizans İmparatoru devasa ordusu ile Selçuklu topraklarına saldırı konumunda muharebeye başlamış iken, Selçuklu Sultanı yurt topraklarını muhafaza gayesiyle ve dahası bütün İslam beldelerinin müdafaa yükünü omuzlarında hissederek Malazgirt'te silah kuşanmıştır.
Birinci soru. İncelediğiniz kaynaklara göre Türklerin Malazgirt Savaşı'nı kazanmasını sağlayan etkenler nelerdir? Açıklayınız. Bu sorunun cevabını beş maddeyle açıklayalım. Turan, Bozkır Kapanı. Taktiğinin başarıyla uygulanması. Alp Arslan'ın liderliği ve Cuma namazı sonrası yaptığı moral konuşması. Peçenek ve Uz askerlerinin Selçuklu ordusuna katılması. Bizans ordusunun hantal ve düzensiz yapısı. Bizans komutanları arasındaki çekişme ve imparatorun zayıf kontrolü. Selçuklu ordusunun vatan ve İslam savunusu bilinciyle savaşması. İkinci soru. Malazgirt Savaşı'nın Türk tarihine etkileriyle ilgili bir gazete haberi yazsaydınız, bu habere nasıl bir manşet atardınız? Neden? Manşet. Anadolu'nun kapısı açıldı. Nedeni. Bu manşet, Malazgirt Zaferi'nin Türkler için Anadolu'yu yurt edinme sürecini başlatan tarihi dönüm noktası olmasını vurgular. Malazgirt Savaşı sadece bir askeri zafer değil, Türk tarihinin yönünü değiştiren ve Anadolu'nun kapılarını Türklere açan bir gelişmedir. Bu nedenle manşet kısa, çarpıcı ve anlam yüklüdür.